Çocuklarımız maalesef pandemi çocukları olduğu için çok hareketsiz olduğunu e, gözlemledim. E, bahar şenliklerimizde müdürümüz bize bir spor yaptırabilir misin gibi bir soru oldu. Bunun üzerine e, böyle bir koreografi aklıma geldi. Bunu yaptıktan sonra çocuklarımız artık derslerde bile istemeye başladılar ve pazartesi günleri İstiklal Marşımızdan önce bu sporumuzu yaptığımız zaman artık e, çocuklar okula geç bile kalmıyorlar. Koşa koşa geliyorlar ve bu beni çok mutlu etti. E, bütün amacım çocuklar biraz spora daha yanaşsınlar e, ve okulu biraz bile olsa benim sayemde seviyorlarsa ne mutlu bana. Bunu bana e, öğrencilerim her ders Her ders gerçekten abartısız söylüyorum, her ders söylüyorlar. Aynı şekilde velilerim bunu söylüyor. Pazartesi günü çocuğumu okula kaldıramıyordum, <laughs> geç kalkıyordu diyen velilerim şu anda benden önce kalkıp anne beni okula yetiştir, spora yetiş diyorlar ve bu benim için çok mutlu, çok gurur verici bir şey. Müzik olan <laughs> sabah sporlarımız, onları ben kendim araştırarak bakıyorum. Çocukların hem kız hem erkek öğrencilerimin de sevebileceği koreografiler oluşturmaya çalışıyorum. Çünkü genel olarak ya kızlara yönelik ya erkeklere yönelik olunca sevmiyorlar ama bu şekilde kalplerine dokunduğunu düşünüyorum. Çünkü çocuklar ilk sene, geçen sene başladığım zaman pandemi çocukları olduğu için düzgün koşmayı, rahat hazır bile bilmiyorlardı. Şimdi bu sporlarımızla birlikte çocuklarda çok fazla gelişim gözlemliyorum. Sosyal medyada e, aslında öylesine atmış olduğum bir videoydu ama gerçekten çok güzel geri dönüşler aldım. Çok fazla izlenildi, bu kadar beklemiyordum. Ama e, öğretmen meslektaşlarımdan da bana mesajlar geliyor, koreografi isteyenler oluyor. Biz de aynı şekilde yapıyoruz diye mesaj atanlar oluyor ve bu çok, benim için çok gurur verici bir şey. Çok mutluyuz, böyle devam edeceğiz inşallah.
Halide Edip ailesi olarak bizler önce insan, önce güzel insan diyoruz. Güzel insan da seven insandır, sevgiyi bilen insandır. Böyle bir nesil yetiştirmeye gayret ediyoruz. Bu bağlamda da çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu fikir öğrencilerimizden bize geldi. Bizler katılımcı bir yönetim anlayışıyla öğrenci de olsa onların fikirlerine kıymet vererek geleceğimizi planlıyoruz. Taleplerini yerine getirdik. Baktık ki çok mutlular, baktık ki haftaya çok enerjik, çok sevgiyle başlıyorlar. Öğretmenimiz Asude Hanım da işini sevgiyle yapıyor. Sevgiyle yapılan işte bereket var, verimlilik var, kalite var. Bunu da görmüş olduk. Velilerimizden de çok anlamlı, çok olumlu geri bildirimler aldık. Bu bağlamda onların da desteğiyle projemiz devam ediyor. Pazartesileri okulumuza hiç geç kalan öğrencimiz yok.
Evet, beğendiniz mi? Harikaydınız. Hepiniz çok çok güzel oynadınız.